Selam arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün günlerden cuma, hayırlı cumalar. Prensesim arkada oturuyor. En son hangi video ed-, e, yükledim şu an hatırlamıyorum. Valla baktım geldim, ev rutini, anasına kına falan, ay kına diyorum, em, ev temizliği falan, onları paylaşmışım. Em, arkadaşlar bundan o videoyu paylaştıktan sonra zaten birkaç gün, e, sonra Selen hastalandı. Ateşi çıktı, kırk bire yakındı. Çok huysuzdu, ağlıyordu, ediyordu, durmuyordu. Em, ve çok anneciydi. Ve biliyorsunuz ben hamileyim bir de. Em, hem hamile hem Selen işte bayağı bir yoruldum ettim. Böyle zaten şu an hamile olduğum için zaten çok yorgunum. O yüzden bayağı bir şeyim yani. Em, video o yüzden editleyemedim, yapamadım, edemedim, video çekemedim. Daha doğrusu gücüm yoktu arkadaşlar. Bu arada, em, gözümü belki fark eden oldu. Em, şu gözüm iltihap kaptı. Böyle yere baktığımda ya da eğildiğimde gözlerim çok ağrıyor. Ondan sonra bir, bir de gözlerim böyle küçüldü. Em, bitmiyor arkadaşlar, bitmiyor. Vallahi bir Selen, Selen'le ben hastalandım. Sonra Selen hastalandı yine. Sonra şimdi benim göz iltihabım. Savaş şu an öksürüyor. Em, grip gibi oluyor. Yani bir, bir bırakmadı peşimizi bu hastalıklar. Sonra bir taraftan işte Selen'in, e, bir yaş çekimi, e, stresi var. Sonra, sonra bir taraf, sonra bir taraftan şey var. Doğum gününü hazırlıyoruz. Onun stresi var işte. Yavaş yavaş içecekleri almaya başladık. Sonra yemekleri ben ailemle falan anlaşıyorum. Ondan sonra, e, şey, e, Selen için işte, e, işte, e, doğum günü için ne lazımsa onları işte hazırlıyoruz. Öyle işte. <clears throat> Ve, e, yarın bizim çekimimiz var arkadaşlar. Size Selen'in elbiselerini göstereceğim. Bilmiyorum kesin o elbiseler mi olacak. Bu arada minniğimi de önce göstereyim. Anneciğim, hello de. Hello de. Demeyeceğim de. Tamam, sen güzel güzel oyna. Vallahi maşallahı var yani. Çok güzel güzel oynuyor. Sadece işte hastalanınca bayağı huysuzlanıyor ve acayip anneci oluyor. Bakın arkadaşlar.
Aile çekiminde Selen bu elbiseyi giyecek ama dediğim gibi kesin değil. Belki oradan bir elbiseler beğenirim, giydiririm. O yüzden yani kesin değil ama şu anki elimdeki olanları göstermek istiyorum ve plandaki, plandaki olanları göstermek istiyorum. Bunu ben e, Seyunda'dan aldım arkadaşlar. Böyle beyaz. E, Savaş, ben, Selen beyaz giyineceğiz. E, çünkü fotoğrafta her zaman beyaz daha iyi diye düşünüyorum. Ondan sonra pasta yerken bu elbiseyi giydirmek istiyorum arkadaşlar. Şöyle. Zaten pasta yerken e, fotoğrafçı maalesef şey vermiyor, el, elbise vermiyor, elbiseleri kirlenmesin diye. Ve e, ben yani pastada kesin bunu giyecek. Bu arada Savaş da işte pastayı da almaya gitti işten çıktıktan sonra. Pastayı alacak, eve getirecek ve beraber zaten her şeyi hallederiz. Bir günde arkadaşlar ben Selen'i evde bırakacağım babasıyla. Ben kınaya gideceğim. Çok çok yakın akrabamı, arkadaş yok akraba değil. Akraba ya. Ya çok yakın akraba değil de uzaktan akrabamızın düğünü var işte. Oraya gideceğim. Ee, şey kınası var, oraya gideceğim. Düğünü Türkiye'de ve bir gün kına, kınası var işte kadınlar arası. Oraya gideceğim işte. Dedim ama Savaş hani Selen evde kalsın. Hem e, nasıl diyeyim, babası evde zaten, hani Savaş baksın. Bir de şey e, yarın zaten photo shooting'i var. Evde dursun hani yorulmasın çocuk, e, ertesi gün huysuz olmasın diye şey yaptım. Ve e, bir tane böyle e, neyin şeyin üstünde oturacak. E, böyle bir kutunun üstünde oturacak arkadaşlar ve o kutu çok tatlı. Şöyle bir şey. Böyle burasından böyle bağlıyorsun. Giydirdim demin, e, baktım elbiseler tam oluyor mu diye, oluyorlar. O kadar tatlı ki, o kadar tatlı oldu ki. Sadece korkum ne biliyor musunuz? Yarın sabah ben senin saçlarını yapabileceğim mi? Oraya gidene kadar bozulacak mı? Çünkü Selen'in saçları şöyle el, e, şey baya bir aynı benimki gibi, aynen bakın görüyorsunuz zaten. E, ama diyorum ki e, saçını böyle önceden ıslatacağım. Ondan sonra e, bilmiyorum, bakacağım yani neyle nasıl yapacağım, hani güzel durması için, öyle çirkin durmaması için, çıkmaması için. Bakalım hayırlısı. İnşallah her şey istediğim gibi de. İnşallah senin saçını sabah sabah bana bağlattırır. Çünkü saç bağlamasını hiç sevmiyor. Çok çok şey oluyor, huysuzlanıyor. Bakalım nasıl olacak. Arkadaşlar sabah böyle hamur ekmeği yapmıştım, kızartmıştım. Yanına sosis, ondan sonra sebze falan şeyi hazırlamıştım. Şöyle Selen'imin yedikleri ve bunlar da yarısı yerdeydi ya da masa koltuğundaydı. Şu an onları temizliyordum zaten. Şöyle babası gelince de yer. Ondan sonra burada akşam için pilav hazırladım. Burada da nohutlu yemek hazırladım arkadaşlar.
Arkadaşlar şu an hazırlanıyorum. Savaş'la Selen yarın pasta alma, yarın için pasta almaya gittiler. Kremi biraz bol kullanacağım çünkü bayağı yüzüm kuru. Bir hazırlanayım. Şimdi biraz hazırlanacağım. Sonra Selen gel, e, Savaş'ta Selen geldikten sonra Selen'in banyosunu yapacağım ki e, yarın çocuk taptaze olsun diye. Akşam yemekleri de hazırladım zaten. Birazdan yola çıkarım. Duşumu da yaptım. Öyle. Çok yorgunum sanki. Sadece moralim şey bozuk. Ee, kirpiklerim hep düşmüş. Ee, yarın işte çekim var ve bu göz yarına kadar daha kötü olursa gerçekten çok kötü olacak. Suyla şimdi bir güzelce yıkadım. Bakalım ya, inşallah geçer yarına kadar. Evet arkadaşlar, ben kınaya hazırlandım. Şöyle bir takım. Şimdi çıkıyorum. Gözlerim belli oluyor yine de. Neyse, yapacak bir şey yok. Hadi ben yola çıkayım o zaman. Arkadaşlar kınaya geldik. Ee, doldu bile. kırk beş dakika sürdü. Sağ salim vardım. Selen uyuyormuş daha. Her şey yolundaymış. Yeğenim yanımda oturuyor. Elinde bebek var. Ava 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 diyor. Bir de ben varım burada. Annem de var. Aynen, annemi de göstereyim. Böyle. Burada benim D J, kına D J'im. Benim kınamda vardı. Çok güzel yapıyor gerçekten ve onu bir gün burada gördüğümde çok mutlu oldum. Böyle kına başlasın o zaman.
Beni affet kızım, gözümün önünde büyüdün, göremedim. Sen çağır, baban hazır.
Arkadaşlar yemek geldi. Böyle pide, yanında da turşu vardı. Şimdi kına yakılacak. Şu an her yer sessiz. Yani sakin. Bakın masada böyle vardı. Çok güzel.
Günaydın arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün günlerden cumartesi. Nasılsınız, iyi misiniz? Beni soracak olursanız Allah şükürler olsun iyiyim. Sadece gözlerim canım sık, e, canım sıkkın. Bir gözüm küçüldü ve bugün e, bir yaş çekimi var Selen'in. Makyaj yap yapıyordum, otura gittim. Moralim bozuldu çünkü. Öyle e, ve makyajım çok iğrenç oldu biliyorum, farkındayım. Hiç demenize gerek yok. <laughs> Selen'im de burada. Birden uyandı. Birden uyandı yahu. Anneciğim. Niye açayım anneciğim, niye açayım? O, o, tamam tamam. Ama bunu ben yiyemem ki. Aç, açaman anneciğim, bunu açamazsın. Tamam mı? Ne? <laughs> Das ist nicht zum Essen. Yapma öyle. Hadi eşyaları koy yerine yerine. Koy anneciğim. Al bak bunu koy yerine. Al anneciğim. Al Selen. Böyle böyle. Aferin. Öyle arkadaşlar. Şimdi yavaştan hazırlanıyoruz. Selen'i de hazırlayacağım şimdi. Ondan sonra yavaştan çıkarız. Ama ilk önce bir kendimi komple bitireceğim ondan sonra Selen, çünkü Selen'in saçı hemen bozuluyor ve bozulsun istemiyorum. Değil mi bir tane? Arkadaşlar şu an Selen'im. Anneciğim bu halde bir tanem. Sen bir şey görmüyorsun ki. Arkadaşlar Selen'i en son hazırlamak istiyorum. Dediğim gibi saçı bozulsun falan istemiyorum. O yüzden çocuğum tipi şu an böyle. Ve e, pijaması açılmış. Nasıl açıldı ben de anlamadım. Burada Selen'in elbiseleri hazır. Bizimle giyeceği elbise, yani bizimle çekineceği e, Elbise beyaz. Bu da pasta için, bu da e, ikinci şey için böyle kutunun üstünde oturacak. Böyle. Allah'ım inşallah her şey güzel gider. Şimdi şu an anne çantasını hazırlıyorum. Ee, bitti sayılır aynen. Arkadaşlar Allah'ım gözüme bakar mısın? Biz hazırlandık, gidiyoruz. Elbiseleri de aldık. Bütün, bütün eşyaları da aldık, gidiyoruz. Ay minnoşuma bir bakın. Evet. Benim kızımın saçlarına bakın. Belki orada biraz daha değişiklik yapabilirim. Bakalım nasıl yapacağız. Aynen, hadi gidelim. Arkadaşlar geldik sayılır. Um, Selen'im şu an uyuyor. Yemin ederim size elimden geleni yaptım uyuması için. Yoksa çok huysuz olacaktı. Şimdi daha on beş dakika zamanımız var. Öyle şimdi bekleyeceğiz işte. Park arayalım.
Burada bir yerde diyor ama neresi bilmiyorum.
Bir. Gel. Gel.
Gel kızım. Gel. Ver elini.
Wow Selen.
Ver elini. Heh. Bu niye böyle burası tuhaf?
Ne tuhaf.
Schau mal, wie das ausschaut hier.
Das ist so. Oturacak zaten.
Bravo. Ben geliyorum, geliyorum, geliyorum. <laughs> Selen. Uçtum, uçtum, uçtum. Bam, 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 bam. Selen uçtum.
Arkadaşlar çekimden çıktık. Çok güzel geçti. İnanılmaz güzel geçti. Selen em, hiçbir şekilde bizi yormadı ya da ağlamadı. Sadece Savaş şey dedi bana. Aşkım dedi, Selen'in elini dedi pas, pastaya bandırsana dedi. Onu yaptım, onun üstüne ağladı ama ondan önce zaten e, yeterince resimler yapılmıştı bile. Fotoğraflar çekilmişti. Ve şimdi bir kahvaltı yemeğe gidiyoruz çünkü bir şey yemedik adam akıllı. O yüzden e, kahvaltı yaptım. Alışveriş falan derken ondan sonra eve. Bugün bir planda böyle. Bakalım. Evet arkadaşlar şimdi e, bir yaş çekiminden sonra şeye geldik. Buranın adı neydi Savaş?
Eylül.
Eylül'e geldik. yirmi birinci Viyana'da. Burada kahvaltı çok güzel oluyor. Şimdi göstereyim zaten neler var. Oraya gidiyoruz. Selen de burada. Destesini kaldırsana aşkım.
Bakın arkadaşlar. Kahvaltı. Her şey mis gibi görünüyor. Çok güzel görünüyor. Şimdi ben bir tabağımı doldurayım. <laughs> Selen yine yaramazlık peşinde arkadaşlar. Sandalyeyi her yere itiyor.